Değerli çalışma arkadaşlarım.
Kütahya Belediyesi şehir merkezindeki binalarda bulunan bodrum katlarının kiraya verilmemesi konusunda çalışma başlattı. Kütahya Belediye Başkanı Kamil Saraçoğlu yaptığı açıklamada geçtiğimiz ay sel felaketi yaşadık. Bu sel felaketinde en çok binaların bodrum katlarında oturan insanlarımız etkilendi. Bunun önüne geçmek için bodrum katlarının kiraya verilmemesi kararını aldık. Bu kararı apartman yöneticilerine ileteceğiz dedi.
Ben şunu da görüyorum, maalesef bodrum olarak kullanılacak alanların da e, kiraya verilmesi, mesken olarak kullanılması bizim bu biraz da e, sıkıntıya çekmemize neden olan e, konulardan bir tanesi. Bunu özellikle biz ekip arkadaşlarımızla görüştüğümüzde artık bodrumların e, mesken hale gelmemesi, onların e, asli e, unsurları noktasında kullanılması gerektiğini özellikle e, sizin aracılığınızla bütün hemşehrilerime söylemek istiyorum. Yani biz de bir yazı yazarak artık bodrumların mesken değil, bodrum olarak kullanılmasının e, önemli olduğunu vurgulamak istiyorum. Hem orada maddi olarak hasarlar meydana geliyor, işte e, kayıplar meydana geliyor. Can kaybı olmadı ama can kaybı da olabilir. Ondan dolayı biz şimdiden önlemini almak durumundayız. Şimdi onu biz iki gün önce geçenki o sel felaketinden sonra gündeme getirdik, konuştuk. Arkadaşlar bununla ilgili çalışıyorlar. Biz bunlara Kütahya Belediyesi olarak yazı yazarak artık bodrumda, yani mesken olmayacak yerlere vatandaş işte kapı e, takmış, penceresini takmış, orayı bir şekilde kiraya vermiş. Artık bunların kiraya e, verilmemesi gerekiyor. Tabii bunun belediyenin bizim bunları, yani mesken değil zaten o yerler, yani bir şekilde veriyorlar. Bunların biz anlatarak e, önlem almamız gerekiyor. Ve biz bu konuda e, bütün bu şekilde tespit ettiğimiz yerlere yazı yazarak bunların tehlikeli olduğunu, e, bir şekilde bunları tahliye edilmesi gerektiğini e, hemşerilerimizle, ev sahipleriyle, kiracılarla paylaşacağız.
Beklenen güne çok az bir zaman kaldı. David People Cafe yirmi Ekim iki bin on dört gününde resmi açılışı yapılacak. Öğrenciye ve halka Kütahya'da hizmet vermeye başlayacak. Modanın mekan, mekan gezegeni David People Cafe Food.